Siyah nokta giderici maske tarifi önerileri. Birincisi karbonat ve limon maskesi. Temiz bir kap içerisinde bir miktar karbonat ve limon ilave edin. Macun kıvamına geldikten sonra karışımı siyah nokta bulunan bölgelere uygulayın. 3-4 dakika beklettiğiniz maskenizi bol soğuk suyla yıkayın. Maske sonrası cildinize mutlaka nemlendirici uygulayın. Bu maskeyi haftada 1-2 kez yapabilirsiniz. Diğeri kahve maskesi, yani Türk kahvesi maskesi. Pişirdiğiniz sade Türk kahvesinin telvesini yüzünüze maske olarak uygulayabilirsiniz. Bu maskenin hem gözenekleri hem de siyah noktaları temizleme ve hem de cildi pürüzsüzleştirme etkisi var. Ortalama 15 dakika beklettiğiniz maskenizi nazik hareketlerle oluşturarak peeling etkisi oluşturabilirsiniz. Diğeri yumurta akı maskesi. Bir yumurta akına birkaç damla limon suyu ile ne yapacaksınız? Karıştırıp siyah noktalarınız olduğu bölgelere uygulayacaksınız. Kuruduktan sonra maskeyi soyarak bol su ile durulayın. Cildinizin hem siyah noktalardan arındıracak hem de ölü deriden temizlemenize yardımcı olacaktır.